Hiç kamışı olmayan ama bu işe heveslenen bir lise öğrencisi dahi bunu alıp balıkçılığa başlayabilir. Fiber nedir? Karbon nedir? Ben hangisiyle başlamalıyım? Yeni bir de iki parça kamış almak istiyorum. Ne dersiniz? Üç parça kamışlar kadar esneme kabiliyeti teleskopik kamışlarda mümkün değil. Merhabalar, Kısık Balıkçılık'tayız. Rıdvan ben. Yeni bir video serisine başlamıştık. Konumuz amatör balıkçılıktı. Bugün biraz daha detaylara girmek istiyoruz. Birinci anlatımımız kamışlarla ilgili olacak. Buyurun beraber kamışlara yönelelim. Öncelikli olarak kamışın anatomisiyle başlayacağım. Kamışın anatomisi nedir? Ne, hangi parçadan oluşur? Şöyle bir örnek olarak teleskopik üç metre altmış santim boyunda bir kamış. Kamışın anatomisi diye başladığımız zaman kamış bu teleskopik bir kamış. Bu kamışta anatomi olarak anlatabileceğim konu makine takma noktası, tutuş noktası, gövde diyebileceğimiz kısım. Daha sonrasında eğer teleskopik ve parçalı bir kamışsa parçaları ve misinanın akışını gösteren porselen kısmı. Kamışa kısaca anatomik olarak aktarabileceğimiz yorum budur. Kamışlar demiştik. Detaylı bir kamış çalışması yapacağız size. Bu elimdeki ürün fiber bir kamış. Kamış üç metre boyunda. E, bu herkesin erişebileceği bir kamış. Örnek olarak hiç kamışı olmayan ama bu işe heveslenen bir lise öğrencisi dahi bunu alıp balıkçılığa başlayabilir. Aynı şekilde e, masada duran diğer kamışımız karbon. Onu da detaylı olarak anlatacağım. Bize en çok gelen konulardan bir tanesi bu. Fiber nedir? Karbon nedir? Ben hangisiyle başlamalıyım? Fiberi alırsam ne avantajım olur? Dezavantajım ne olur gibi. Bizim buradaki yaklaşımımız şu. Şimdi öncelikli olarak bu işe ayıracağımız bütçe hangisine müsaitse, yapacağımız av sahası hangisine uygunsa ona göre bir ürün size yönlendiriyoruz. İlla ki karbonla başlayın, yüksek bütçeyle başlayın gibi bir yaklaşımımız yok. Şimdi öncelikli olarak fiber nedir? Fiber bir endüstriyel malzeme. Liflerden oluşan bir malzeme. Fiber malzeme daha kolay dökülüyor. Fiber malzeme balıkçılıkta uzun zamandır kullanılıyor ve devam ediyor kullanılmaya. Geliştirerek devam ediyor. Fiber malzemenin karbona göre eksisi nedir? Daha az esnektir. Daha sağır olur dolayısıyla. Daha da ağırdır malzeme yapısı itibariyle. Örnek olarak söyleyeyim. Bu kamış fiber olarak dört yüz elli gram geliyorsa aynı kamışı karbon yaparsanız iki yüz yirmi beş gram civarında çıkıyor. Ama e, bu kamışı satın almaya gelen kullanıcı bütçe olarak on liralık bütçeye örnek olarak söylüyorum düşünüyorsa buna e, erişebilir ama karbona ona iki katı farklı fiyat vermesi gerekir. Size bunun katkıları ne olur fiberin? Fiber sağlam yapıda bir üründür. Daha e, dayanıklıdır ama hassasiyet gerektiren noktada takımınızı uzağa atıp kendini toplama konusunda daha yetersizdir. Ama dayanıklılık istiyorum. Aynı sahaya beş altı tane olta takımı götüreceğim. Fazla da bütçe ayırmak istemiyorum. Ekonomik bir ekipmanla başlamak istiyorum. Buyurun size fiber kamış.
Bunun gramajı yüz gram kurşun atar. Size elli gramdan otuz gramdan başlayarak üç yüz grama kadar değişik seçenekler sunulabilir. Sapı kısa olur, uzun olur, parça sayısı az olur, çok olur, tek parça olur, çift parça olur. Bu teleskopik bir kamış. Fiber kamış karbona göre ekonomiktir. Karbona göre sağlamdır. Karbona göre eksisi de daha ağırdır. Hassasiyet olarak daha sağırdır. Biraz daha kendini geliştirmiş bir kullanıcı da karbon kamışın daha öne çıkacağı herkes tarafından bilinir. Dolayısıyla kendini geliştiren bir kullanıcıysanız biraz daha bütçe yaparak bir karbon kamışa yönelmenizde fayda var. Kamışları anlatmaya devam ediyorum. Fiberi konuşmuştuk. Karbon kamış elimizdeki. Elimizdeki üç altmış bir kamış, karbon bir kamış, hafif bir kamış. Hem denizde hem tatlı suda tercih edilebilecek bir kamış. Fibere göre karbonun artıları nedir? En büyük artılarından bir tanesi aksiyon olayı. Takımınızı uzağa atar ve kendini çok çabuk toplar. İkinci defa tekrar çektirmek istediği zaman kamış gene yerindedir. Tekrar aynı aksiyonu hızlı bir şekilde alır. Hafiftir, esnektir. Fibere göre rakam olarak daha yüksektir. Karbonun en büyük özelliği e, balıkçının o balığı vurduğu zamanki hissettiği duygu. Oradaki hassasiyeti bizzat elinize kadar taşır. O hassasiyet duygusu zaten insanları balıkçılığa taşıyor. Yani o şamandıra, başta demiştik, şamandırayı nasıl takip ediyorsa insanlar kamışın ucunu takip ediyorlar. O hassasiyeti gördükleri zaman bütün dünyanın modlarından kopup balıkçılığa odaklanıyorlar. Karbon kamışta bunu çok fazla yaşama ihtimaliniz var. Fibere göre eksisi nedir karbonun? Karbon daha kırılgandır. Tamiratı daha zordur çünkü kırıldığı zaman genelde çatallı kırıklar oluşmaktadır. Piyasada bütün neredeyse kamışlara yedek parça bulabiliyorsunuz. Kimi bizim gibi firmalar çok uygun şartlara temin ediyor. Kimisi daha farklı imkanlarla ama tamirat mümkün. Karbonun avantajları çok fazla. Zaten şu anda son dönemde yeni başlayanlar dışındaki piyasa gereksinimlerinde karbon satışı daha çoğalmış durumda. Daha da çoğalacak. Biz de yeni gelen kullanıcılara eğer imkanları müsaitse biz karbonu öneriyoruz. Dediğim gibi çok daha avantajlı durumda. İki parça ya da parçalı kamışlarla teleskopik arasındaki kavram bizim çok karşımıza çıkan sorulardan bir tanesi. Bu konuda biz nasıl bir tutum alıyoruz? Biz insanlara nasıl bir yönlendirme yapıyoruz? Ne anlatıyoruz? Şimdi öncelikli olarak bize gelen bir kullanıcıya biz nerede av yapmak istediğini her av türünde soruyoruz. İki parça kamış kullanmak isteyen bir kişi iki parça kamışı bütün sahalarda kullanabilir bir. Bu kamış üç parça da olabilir, dört parça olabilir. Parçalı kamışlar diyelim. Spin ve L R F kategorisini karıştırmadan söylüyorum. Onları ayrıca çalışacağımız için. Klasik kıyı balıkçılığı ya da tekne balıkçılığı yapan kişilerin sorduğu sorular üzerinden giderekten. İki parça kamışın dezavantajı nedir? İki parça kamışı taşımak daha zordur. Avantajı nedir? İki parça kamış daha dayanıklıdır. Karbon parça ya da dolu parçalar olsa daha kullanışlıdır ama taşıması daha zordur. Kıyı balıkçılığına dönecek olursak parçalı kamışları kıyı balıkçılığında taşıyabilmek oldukça zor. Çünkü parçalı kamışların katlandığı zaman boyu daha uzun oluyor. Örnek olarak söyleyeyim. üç doksan bir kamışı böldüğünüz zaman her parçası yüz otuz santim.
Ona göre bir kılıf organize etmeniz lazım. iki kırk bir kamışı böldüğünüz zaman yüz yirmi santim. iki on bir kamışı böldüğünüz zaman yüz beş santim. Daha uzun parçalar olarak oluştuğu için daha çok yer kaplıyor. Taşınması zor, kullanım noktası da avantajlı ama karbon olmak durumunda. Karbon olursa daha avantajlı. Fiber olursa sadece tekne için bize öneriyoruz bunu. Bunu ayrıca ifade edeyim. Teleskopik kamışlara geçtiğimizde ise teleskopik kamışlar e, satış skalasında bir defa parçalı kamışlara göre daha fazla satıyor. Çünkü kısa katlanıyor. O bir avantaj kullanıcı için. Taşıma noktasında bir avantaj. Ama üç parça kamışlar kadar esneme kabiliyeti teleskopik kamışlarda mümkün değil. Teleskopik kamışlar ve iki parça kamışlar arasında kalan kullanıcılar için bu iki parça bir bot kamışı. Sadece bot kamışı olarak da sınırlamamak lazım. Bu iki parça bir altmış beş bir seksen boyunda bir kamış. Fiber dolgu bir kamış. Biz bunu daha çok tekne için öneriyoruz ama tekne dışında da kullanan var. Atış mesafesi kısa kalır dışarıda. Bu kamışın ne avantajı var teleskopiye göre? Bu kamış bir defa daha dayanıklı. Dolu parçadan oluştuğu için ama bölündüğü zaman da doksan santim kalıyor. Biz bu boyda bir kamışı teleskopik hale getirseydik en az yirmi santim avantajımız olurdu boy yönünde. Hatta daha çok parçadan oluşan bir kamış olsaydı daha da fazla yer avantajınız olurdu. İki parça fiber kamışla alakalı konumuz bu. Teleskopik bir kamışı gösterecek olursam, bakın bu da teleskopik bir kıyı kamışı. Bu üç ya da üç altmış boyunda. Bunu, buna da dediğim gibi bu üç altmışı üçe bölmüş olsanız yüz yirmi santim bir boy oluşacaktı. Bu şu anda seksen beş doksan santim civarında. Burada da en büyük farklılık bu. Aslında her av türünün kendine göre bir yapısı var. Tatlı sudan mı avlanıyoruz, denizden mi avlanıyoruz, kıyıdan mı avlanıyoruz, tekneden mi avlanıyoruz? Avlanma türümüzün olduğu sahalarda balık, hedef balık boyutumuz nedir? Bunlar tabii avcılığın ekipmanını değiştirebilen e, argümanlar. Tek bir cevabı yok aslında. Tek bir kamış alsam bütün av türlerini yapabilir miyim? Yapabilirsiniz de. Eğer sahanız çok verimli bir sahaysa yapamazsınız da, çünkü gereksinimimiz daha iyi bir ekipmana doğru yönelmek olacaktır. Nedir bu kamışı bu kadar farklılık, makineyi bu kadar farklı olduğunu gösteren şey nedir? Örnek olarak söyleyeyim. Terkos Gölü'nün kenarında turna tutan bir avcıyız. Kaşık ya da silikon atarak balık tutuyoruz. E orada e, fiber bir kamışta üç üç buçuk metre uzun boy bir kamışta üzerinde altmış yetmişlik büyük bir makineyle av yapacak olursak orada avantajımızı kaybederiz. Orada bizim avlanmamız gereken boy eğer bir spin kamış gereksinimi ise iki kırk iki yetmiş boyunda bir kamış, üzerinde otuz otuz beş kırklık bir makina, üzerinde yüz elli iki yüz metre ip sarılı ya da misina sarılı bir av yapmamız gereken bir saha bunu gerektiriyorsa bu şekilde avlanırsak neticemiz daha iyi olur, daha iyi av yaparız, daha keyifli bir av yaparız ve daha iyi bir netice alırız. Diğer kamış makina, diğer ekipmanla av yapamayız mı? Yaparız. Daha fazla yorar sizi. Daha az hassasiyet alırsınız. Aslında e, soru kendi içinde e, cevabını barındırıyor. Bir tek ekipmanla, ekonomik diyebileceğimiz bir ekipmanla bütün sahalarda av yapabilir miyim? Yaparsınız. Ama kafalı diyebileceğimiz, büyük diyebileceğimiz balık geldiği anda, sizin oltanıza geldiği anda Orada artık daha yüksek bütçeli, daha iyi bir ekipman diyebileceğimiz oltanın gereksinimi başlar. Aslında temel fark burada karbonmuş, fibermiş, şuymuş, buymuştan ziyade sahaya, bölgeye, ava göre ekipmanla hareket etmek. Doğru zamanda, doğru ekipmanda, doğru yerde olmak balıkçılıkta başarıyı getiren en büyük olay. Edindiğim bir kamışta bir çeker gücü var mıdır? Bu kamış ne kadar çeker? Yani bize kabaca söyleyeyim. Bana geliyor kullanıcı diyor ki ben bu kamışı almak istiyorum. Bu kamışın ne kadar çektiğini bana söyler misin? Kamışın üzerinde trol dediğimiz dip sırtısı çeken kamışlar ve sazan kamışları dışındakilerde bu kamış bu kadar çeker diye üretici bir netice vermez. Ama kamış ve makineyi kombin ettiğimiz durumda iyi bir kullanıcı kamış, makinenin kalama dediğimiz arka kaçırma kısmını, yani balığa yol verme kısmını kullanıyorsa bence en ince, en hassas kamışla dahi alamayacağı kilo balık yoktur. Tabii bu uçuk işte to, orkinozlar, tonlar, kılıçları saymadığımız durumda. Kıyı balıkçılığında özellikle. Eğer elinizdeki ekipmanda misinanız iyi ise, makinenin kalama sistemini kullanıyorsanız ve iyi e, sezileri olan bir avcıysanız alamayacağınız balık türü yoktur. Ama dediğim gibi kamışların üzerinde ticari olarak firmalar birkaç tür dışında, yani sazan balıkçılığı ve teknede kullanılan trol ve jig kamışları dışındaki ekipmanlarda genellikle üzerine çeker yazmazlar. Çeker yazılan kamışlarda da libre olarak yazılır. O da kuru çekerleridir. Yani bugün seksen pound yazan bir kamış kırk kilo diyelim ki kabaca hesabı kırk bir kiloda kırılır mı? Hayır. Orada da kalama sistemi devreye girer. Dolayısıyla bu sorunun cevabı şudur. Ticari olarak bunların üzerine yazılmaz ama kendini geliştirmiş, ekipmanı iyi bir kullanıcı çok büyük gramaj, çok büyük kafalı diyebileceğim balığı alabilir. Ama acele ediyorsa, panik bir hali varsa, kalama sistemini kullanmıyorsa çok küçük balıkta dahi takımı patlatabilir. Ben İstanbul'da, Tarabya'da oturuyorum. Burada balık tutmaya heveslendim. Gelip geçtikçe görüyorum insanlar balık tutuyorlar yürüyüş alanımda. Ben de bu işe başlamak istiyorum. Yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirsiniz. Bana o zaman bir ürün önerin. Örnek olarak söyleyeyim. üç metre bir kamışla başlasam ben avımı yapabilir miyim? Yapabilirsiniz ama biz sizi üç doksan ya da dört yirmi kamışla başlatmak isteriz. Örnek olarak söylüyorum. Bakın bu sürekli karşımıza çıkan bir ürün. Bizim ekol ürünlerimizden bir tanesi. Yani best seller diyebileceğimiz en çok satan, en çok kullanılan ürünlerden bir tanesi. Bu ürün İstanbul'un bütün sahillerinde kullanabileceğimiz bir ürün. dört yirmi boyunda sörf bir kamış. En büyük avantajı uzak mesafe atması. İkinci büyük avantajı çok hafif olması. Ben peki kardeşim aynı zamanda benim Şarköy'de de yazlığım var. Ben orada da gidip balık tutmak istiyorum derse kullanıcı nasıl bir tepki veriyoruz? Bu ekipmanı oraya da götürebilir. Ama bizim önerimiz bunu oraya götürmesin. Bu ekipman orası için gerekmeyebilir. Çünkü o kadar uzak mesafe atışı gerekmiyor Şarköy'de. Şarköy uç bir örnek. Belki de Gemlik'e de gitmek isteyebilir kullanıcı aynı şekilde. Bu kamışı orada kullanabilir mi? Kullanabilir. Ama bunun üzerine takacağımız makine büyük olacağı için Şarköy, Gemlik gibi sularda gereksinimi olmayan bir ekipman. Kullanıcı Şarköy'de, öbür gün Enez'de, öbür gün Çanakkale'de avlanacaksa bu ekipman ona yeterli olur. üç metre, üç buçuk metre, üç yetmiş, üç otuz, üç yirmi, üç on gibi iki yetmişten aşağı olmamak kaydıyla. Tabi bu beklemeli avlarda, at çek avında kullanılabilecek spesifik spin gibi, L R F gibi avlara girmemek kaydıyla kabaca verilen tarifler için söylüyorum bunu. Böyle bir ekipman biz karşısına çıkartıyoruz. Bunda da istediği neticeyi alabilir. Bütçe olarak daha düşük bütçelerle edinebilir. Bununla da Türkiye'nin birçok sahasında av yapabilir. Bu şekilde de bir ekipmanla karşısına çıkabiliriz. Kamış niye önemli? Aslında o tarafına da bakmak lazım. Modern avlanma yöntemlerinde, modern amatör balıkçılık yöntemlerinde kamış önemli. Çünkü makine çekiyorsa kamış atmalı. Atmak için önemli. Kamışta en önemli hadiselerden bir tanesi kamışın aksiyonu diyebileceğimiz nokta. Bakın aksiyon nedir? Aksiyon bir kamışın uç kısmının ve gövdesinin taşıdığı ilk atıştaki aksiyonu anlatıyor. Burada mesela on ve otuz gram diyor. on ve otuz gram neyi işaret ediyor? on gram ve otuz gram arasında ağırlığı taşıyabilirim ben diyor. Bu tabi direkt kurşun takmak değil buradaki konu. Bu bir spin kamış olduğu için aksiyon buradaki sahtenin ağırlığını işaret ediyor. Aksiyon bir kamışın neredeyse yüzde doksanı diyebiliriz bakın. Aksiyon çok önemli. Sizin keyif almanızdaki en önemli ekipman aksiyon. Bir kamışın sizin istediğiniz takımı atıp kendini toparlayıp tekrar sizi ava devam ettirebilme olasılığı. Bu aksiyonu sağlayabilen bir kamış gerçekten iyi bir kamıştır. İyi parayı hak ediyordur. Yani kamışın neredeyse tamamına yakın değeri aksiyondan oluşuyor diyebilirim. Biz bunlarla alakalı doğru bildiğimiz noktada anlatım yapmaya çalıştık. Bu bilgileri aktarmaya devam edeceğiz. Sizin de bu konuyla alakalı görüş ve yorumlarınız olursa onları da bekliyor olacağız.